Tamam. Şimdi toplarsınız şeyi. Giresun'da ne eksik diye düşündük ailecek. Biz bu tesisi açmaya karar verdik. Bu tesisi açma amacımız Karadeniz bölgesinde bu mantar işini yapan çok yok. Bunun sebebi de arazi şartları. Yani arazimiz elverişli değil. Arazi şartları elverişli olmadığı için biz katlı bir mantarhane yapmayı düşündük. Bunun da bir örneği yoktur Türkiye'de, belki dünyada da yoktur. Ben de kendim meslek olarak mimarım. Onunla alakalı bir çalışma yaptım. Kendi arazimize bu binayı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi mantarlarımız bembeyaz. Yani buna biz beyaz şapkalı kültür mantarı diyoruz halk dilinde. Biz bunları marketlere veriyoruz. Yemek fabrikalarına veriyoruz. Çevre illere veriyoruz. Yani tüketimimiz, üretimimiz çok iyi gidiyor şu an. Üretimle alakalı bir sıkıntımız yok. Pazarla da bir alakalı bir sıkıntımız yok. Şimdi biz bu işe başlamadan önce planımız 4 odaydı. Biz bu odaları sırayla ektiğimiz zaman belli bir zamanlarda mantarımızı alıyoruz. Fakat bu 4 odada bize yetmedi. Biz burayı şu anda 6 oda olarak yeniledik. 6 tane odamız var. Her odamız 120 metrekare. Biz her odadan 3 ton, 3,5 ton, bazen ürünün yetişmesine bağlı 2,5 ton alabiliyoruz. Bir oda 45 günde mantar verir. Biz de onu bölüyoruz. Yani müşterilerimize mantarı zamanında sunmak için biz o odayı 6'ya çıkarttık ki bizim her gün, her hafta mantarımız olsun. O yüzden şöyle düşünelim. 45 günde bir odadan 3 ton, 2,5 ton, 3,5 ton mantar alabiliyoruz. Yani talep olursa biz de talebe göre, imkanımıza göre odalarımızı arttıracağız.